Arkadaşlar merhaba, ne yapıyoruz? Coğrafyada önemli katkıları olan bilim adamlarından söz edeceğiz. Doğa ve İnsan ünitesinin sonunda yer alan bilim adamları ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz şimdi. Bilim adamları coğrafyaya neler getirmiştir? İnsanlığa neler sunmuştur? Günümüz yaşamında bizlerin hayatını rahatlatacak hangi hangi yeniliklere imza atmışlardır? Şöyle kabaca onları bir göreceğiz. Çünkü unutmayın, her bilimi ortaya çıkaran, onu geliştiren kimlerdir? İnsanlardır. Onu da bilesiniz. Tamam mıdır? Peki, o zaman devam ediyoruz. Gençler, coğrafyada, coğrafyada yaşam şekli ya da yaşamın ortaya çıkardığı bazı şartlar insanların aklını hep çelmiştir. Bir gün Nil Nehri taşarken insanlar düşündükçe acaba biz bu taşma vakitlerini bulabilirsek, önceden önceden tespit edebilirsek bu ortaya çıkan seli önleyebilir miyiz? Hemen bir cevap geldi. Hayır, seli önleyemeyiz. E, o zaman ne yapabiliriz? Selden haberdar olursak, haberdar olursak hazırlıklı oluruz, zararı daha az çekeriz. Ne, neyi buldular? Neyi buldular? Takvimi buldular mesela. Değil mi? Ya da orada hesaplama yaparken matematikten, geometriden yeni yeni buluşlar ortaya çıkardılar. Coğrafyada böyle arkadaşlar. Unutmayın. Coğrafyada yaşamın ortaya çıkardıklarından hareketle insanlar da coğrafyaya her bilim adamı bir tuğla koyarak o coğrafya duvarını ne yaptılar? Yükselttiler. Şimdi bilim adamlarını ben hemen tarihsel süreçte ilk çağdan başlatıyorum. İlk çağı gördüğünüz zaman coğrafyada özgür düşünce, demokrasi, insan hakları, fikir ya da yaratıcılık, sentez, gözlemler ne zaman Yunan medeniyetinde ortaya çıkmıştır. Unutmayın, coğrafyanın temelleri Yunan medeniyetinde ortaya atılmıştır. Bunu bilesiniz. Yine Mısır'da Mezopotamya. Hocam Mezopotamya neydi? Fırat'la Dicle nehirlerinin arasına o verimli, verimli, bereketli hilal diye tarif ettiğimiz dünyanın en verimli alanları arasında verimli hilal dediğimiz Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. Herodot sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Herodot, Thales mesela, Thales ona göre dünya suda yüzen bir diske benzer. Suda yüzen bir diske benzer. Platon yıldızları incelemiş. Mesela Aristo, Aristo ay tutulmasında e, dünyanın gölgesinin, dünyanın gölgesinin e, ayın yüzeyindeki dünyanın gölgesinin yuvarlak olduğunu görünce, aa diyor, bak işte kesin diyor, dünya yuvarlak diyor.
Yani gölge yuvarlaksa şekil de yuvarlaktır. Hareket ederek dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu ispat etmiştir. Bak ilk ortaya atmıştır demiyorum. İspat etmiştir. Kim mesela? Aristo. Batlamyus arkadaşlar, Batlamyus çok önemli bir coğrafyacı ilk çağda. Yine gök bilimiyle ilgili bazı eserleri olan yıldızları, ayı, güneşi inceleyen bir bilim adamı. Ya da Amasya doğumlu, bunu bilin bence, Amasya doğumlu Strabon. Evet, o bir Amasyalı. Ama içlerinde birisi var. Bunların arasında biri var. Bunların arasında biri var. O coğrafya terimini ilk kez kullanıyor. Coğrafya, coğrafya sözcüğünü ağzından çıkarıyor. O ilk coğrafyacıdır. Tarihte coğrafyacıların ilkidir. İlk coğrafyacı döndüğünüz zaman Eratosthenes diyeceksiniz sevgili gençler. Ne diyecekmişiz? Eratosthenes. Coğrafya terim olarak arkadaşlar milattan önce üç yüzlerde yaklaşık e, üç yüz otuzlarda aslında Eratosthenes tarafından kullanıldı. Ya ve o zaman biz dedik ki evet, coğrafya terimini kullandığı için e, birçok kişi, birçok bilim adamı ilk coğrafyacı olarak da Eratosthenes'i ön plana çıkarmıştır arkadaşlar. Onu da bilirsiniz. İlk çağda coğrafya ile ilgili genelde işte takvimler, e, ay takvimi, güneş takvimi, ya doğayla ilgili işte gözlemler yapılmıştır. Acaba dünyanın şekli yuvarlak mı, düz mü? E, bunlarla ilgili çalışmalar yapılmıştır mesela. Dünyanın şeklinin e, yuvarlak olduğunu ilk söyleyen kişi mesela Pisagor'dur. Pisagor. E, ilk çağda bunlar çok fazlaydı. Orta Çağ karanlığında Avrupa'da biliyorsunuz zaten onlara göre dünya düz, dünya düz tepsi gibi gidersen düşersin derdi. Yine arkadaşlar Orta Çağ coğrafyasında İslam medeniyetleri arkadaşlar etkili oluyor dediğimiz gibi. Niye? Şimdi Avrupa karanlık zaten. Avrupa karanlık, bağnaz bir Avrupa var, gerici bir Avrupa var. Ağzından çıkacak bir cümle kilisenin hoşuna gitmezse cezası belki ölüm olacak. İşte o zaman o zaman İslam bilim adamları kendini ortaya çıkardı. O zaman soruyorum. Dünya tarihinde, coğrafya tarihinde, coğrafi çalışmalarıyla ya da bilimsel çalışmalarıyla ön plana çıkan Müslümanlar tarihin hangi döneminde damga vurmuştur, mührünü vurmuştur derse Orta Çağ diyeceksiniz. Çünkü Avrupalılar sessiz, sakin ve gerici, bağnaz, kilisenin egemenliği altında. Orta Çağ'da kim egemen oldu? Müslümanlar. O zaman ilk çağda kim? Yunanlar. Orta Çağ'da kim? Müslümanlar. Mesela Mesudi önemli bir Müslüman bilim adamı. İbni Haldun. O İbni Haldun arkadaşlar bilirsiniz.
İbni Haldun e, Orta Doğu'nun çok önemli coğrafyacıları arasındadır. Doğayla insan arasında coğrafyayı canlandırmaya çalışmıştır mesela. Kepler arkadaşlar Orta Çağ'da. Biruni, Biruni e, yer çekimini günümüzde çok yakın değerlerde hesaplamıştır. Yer çekimini bulmuştur. Hatta Newton'dan daha önce yer çekimini bulmuştur diyebiliriz Biruni'ye. Eksen eğikliğini, dünyanın eksen eğikliğini en yakın değerlerde hesaplayan bilim adamıdır. İdrisi arkadaşlar yüze yakın dünya haritası vardır İdrisi'nin. Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat-ı Türk. Yine El Harizmi coğrafya kaderdir. İbni Haldun'un arkadaşlar önemli bir sözüydü. Onlar da biliyoruz coğrafya kaderdir. Yani insan yaşadığı yerde, doğduğu yerde nasibini alır. Ne yiyecek, ne içecek, nerede dolaşacak, hangi fikre sahip olacak, işte o bizim o, o kaderimizi belirleyen yaşadığımız coğrafyadır diyor İbni Haldun arkadaşlar. Ee, barkodumuzu okutarak gençler burada hemen e, orada bilim adamları ilgili müze çalışmamı da hemen üç dakika izleyebilirsiniz. Yeni çağda arkadaşlar artık Avrupa aydınlanıyor. Coğrafi keşifler dönemi başlıyor. Yeni yollar bulunuyor. Kristof Kolomb. O. Kristof Kolomb dünyanın etrafında turlar atıyor, çalışmalar yapıyor. Galileo, Galileo dünya dönüyor dedi. Hatırlarsanız ev hapsine çarpılmıştı. Bertelmi Diaz Ümit burnunu buluyor. Vasco da Gama Hint Okyanusu'nda buluşlar yapıyor. Piri Reis'in Kitabı Bahriye ilk dünya haritası var. Katip Çelebi, Cihan Nüma, Evliya Çelebi seyyahtır, gezdim gezdim diyor. Hatta diyor ki Anadolu'nun bir başından bir başına bir kedi ayağı toprağa değmeden ağaçların üzerinde gider demiş. Hocam nasıl? Yani Anadolu'da o kadar orman varmış. Kediler daldan dala, doğudan batıya kadar gidebiliyormuş. Yani düşün, seyahatnamede söylenen bir cümledir. Kopernik arkadaşlar yine e, Kopernik ne demiş? O diyor ki dünya değil güneş sabit, güneş sabit, biz etrafında dolaşıyoruz. Mesela biz diyoruz ya şu anda ya güneş doğdu diyoruz. Aslında doğan şey güneş değil. Güneş orada duruyordu. Biz dönünce, dünya dönünce güneşi görme açımız değişiyor aslında. Anlaştık mı? İşte o onun merkezini arkadaşlar Kopernik ortaya atmıştır. Mesela Batlamyus arkadaşlar, Batlamyus e, ilk çağda Batlamyus dünya dünya sabit, güneş dönüyor derdi. Yani dünya merkezliydi. Batlamyus'a göre dünya sabit, güneş doğuyor batıyordu.
Sonra Kopernik arkadaşlar geldi, dedi ki hayır, güneş sabit, biz etrafında dolaşıyoruz. Yani merkezde olan kim? Güneş. İşte güneş merkezliği de o zaman ortaya atmıştı. Yakın çağda arkadaşlar coğrafi gelişmeler iyice hızlanıyor. Humboldt, fiziki coğrafyanın kurucusu. Ratzel, siyasi coğrafyanın kurucusu. Ritter, beşeri coğrafyanın kurucusu. Bunlar da arkadaşlar önemli çalışmalar yaptılar. Yani işte dağları, ovaları nasıl oluştuğuyla ilgili fikirleri kim ortaya atıyor? Humboldt. Siyasi coğrafya Ratzel. Beşeri coğrafya da Ritter tarafından ortaya atılmıştı. Arkadaşlar benim şu aşağıda önemli yazdıklarım gerçekten çok önemli. Hocam ne demek önemli burada? Neyi vurguluyoruz? Dünyanın şeklinin ilk kez yuvarlak olduğunu söyleyen kişi Pisagor'dur. Ama bunu ay tutulması sırasında ispatlayan kimdi? Aristo'ydu. Eksen eğikliğini bulan, Newton'dan yedi yüz yıl önce yer çekimini bulan bilim adamımız kimdi? O da kimdi? Biruni'ydi, ona dikkat. Kopernik evrende güneş merkezli bir sistemi iddia etmişti ve doğruydu arkadaşlar. Galileo da Kopernik'ten etkileniyor. Dünyanın değil güneşin merkezde olduğunu iddia etti. O da o da güneş merkezliği ve dünya dönüyor dedi arkadaşlar. Ama o mahkemeden çıkarken mahkemeden çıkarken o Engizisyon mahkemesinden çıkarken Orta Çağ'da ne dedi hatırlayın. Dedi ki ben gidiyorum ama dünya dönüyor dedi. Yani hala orada iddiasını ortaya sürmüştü arkadaşlar. Günümüzde dünyada arkadaşlar tabii çok bilim adamları olmuş ama günümüzde coğrafyanın temellerini Anadolu'da, şu an Türkiye'de coğrafyayı biz e, şu an okuduğumuz kitaplarda da İbrahim Atalay, Hayati Doğanay, İbrahim Atalay, Hayati Doğanay, Sırrı Erinç, Celal Şengör gibi hocalarımız, yine Erdal Akpınar, Adem Başıbüyük, Erzincan Üniversitesi'nde Samet Altınbilek, Ramazan Özey siyasi coğrafyacı. Bunlar da günümüz Türkiye'sinin önemli coğrafyacıları arasındadır. Bunlara da dikkat diyoruz sevgili gençler. Şimdi bundan sonra hemen konu tarama testimizi çözüyoruz. Peşinden hemen derslerimizi çözmeye devam ediyoruz gençler. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.